Programın detaylarını da öğrenmiş olduk. 81 ilde 500 bin sosyal konutun inşa edileceği kampanyanın adı 100 yılın konut projesinin Türkiye için önemini konuşacağız şimdi. Muhabir arkadaşımız Merve Güneş İstanbul'da bizi kentsel dönüşüm uzmanı Sayın Nihat Şen'le bekliyor. Vakit kaybetmeyelim, sözü Merve ve konuğuna bırakalım. Merve, sizdeyiz.
Anda her seferinde aslında benzer cümleyi kuruyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi diyoruz ama zannediyorum ki işte o deprem bölgesinde edinilen tecrübenin 81 ile yansımasını göreceğiz artık. 100 yılın sosyal konut projesiyle 500 bin yapı, 500 bin sosyal konut vatandaşla buluşacak. Ben de dediğin gibi konuğumuzla hem bu kentsel dönüşüm çalışmasını hem de aslında yapılan evlerin biraz da nasıl yankı bulacağını konuşacağım. Doktor Mimar Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı. Efendim hoş geldiniz TRT Haber ekranına.
Merve Hanım, teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Şimdi Nihat Hocam öncelikle şöyle başlayalım isterim. Hemen bulunduğumuz bu alanın dışında o konut projesinin örneklerini görüyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi dediğim gibi her sene neredeyse son birkaç yıldır biz benzer cümleleri kuruyoruz. Yani Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesine bir kez daha imza atılıyor diyoruz. Ancak şimdi artık 81 ilde topyekün bir mücadelenin yansımasını göreceğiz gibi görünüyor. İlk olarak neler söylersiniz bu projeyle ilgili?
Şimdi bulunduğumuz alan İlk Evim konut projesinin bugün teslimatı, anahtar teslim töreni. Sayın Cumhurbaşkanı da öğleden sonra yüzyılın sosyal konut hamlesinin müjdelerini verecek, detaylarını verecek. Tabii <clears throat> dar gelirli vatandaşlarımızı esasında çok ilgilendiren bir konu. Çünkü vatandaşlarımız artan faiz kira nedenleriyle, artan inşaat maliyetleri nedeniyle hem konut erişimine zorlanıyorlardı hem de maalesef artan faiz fiyatları karşısında eziliyorlardı. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bu 81 ilde 500 bin konutun startını veriyor. Bu konutlardan bir bölümü İstanbul'da örnek olarak başlayacak, vatandaşlarımıza kiralık olarak verilecek.
Hocam buraya bir virgül koyalım. Hemen onun detayından bahsedelim. Çünkü bu bir ilk kiralık sosyal konut projesi İstanbul'da hayata geçirilecek diyoruz. Yine TOKİ eliyle ilk kez kiralık sosyal konut uygulaması hayata geçirilecek.
Evet.
Bu da piyasada rayiç bedelinin altında kiraya verilecek bu konutlardan belirlenen kriterlere uygun vatandaşların da faydalanabilmesi hedefleniyor.
Doğru.
Yani bu orantısız bir kira artışı var. Özellikle İstanbul başta olmak üzere pek çok ilimizde artık biz bu benzer tabloyu görüyoruz. Bununla ilgili mücadele çalışmaları sürse de ne yazık ki aslında tam anlamıyla bir o kira artış oranında bir dengeleme aslında sağlanamamış durumda. Bu proje neye hitap edecek ve nasıl yankı bulacak sizce?
Şimdi özellikle son zamanlarda balon kira artışları, fırsatçılar nedeniyle maalesef kira rakamları çok yüksekti.
Ve dar gelirli vatandaşlarımız da bundan çok zorlanıyordu. Hatta gençlerimiz evlenemiyordu. Şimdi bu kampanya ile birlikte bölgedeki rayiç değerinin altında dar gelirli vatandaşlarımıza kiralık konutlar teslim edilecek. Tabii bunun sonuçlarını Merve Hanım hemen böyle yarın hissedecek veya görecek değiliz. Bu bir süreç. 1-2 yıl sonra bu kiralık konutların da vatandaşlara teslim edilmesinden sonra fahiş fiyat artışları düşme eğilimine girecektir. Durağan eğilimine girecektir ve aynı zamanda artan inşaat maliyetleri de biraz daha yavaşlayacaktır. Bu da dar gelirli vatandaşlarımızın hem konut edinmesine hem de kiralık konut geçmesinde çok büyük bir avantaj. Bugüne kadar bu uygulanmıyordu. İlk defa Cumhurbaşkanımızın bugün açıklayacağı bu kampanyayla ilk olarak İstanbul'da başlayacak ve 81 ile de sonra yayılacak. Dar gelirli vatandaşlarımız başta olmak üzere vatandaşlarımız artık kiralık konutlarına uygun fiyatlarla oturmak şansına sahip olacaklar. Bu aynı zamanda sosyal yaşamı da çok etkileyen bir unsur. Hem ekonomik nedenler hem dünyada yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle vatandaşlarımız zaten bir ekonomik sıkıntının içindeki artan fiyatları, kira artışlarını karşılayamıyorlardı. Ve aile içinde bazen infiallere neden olabiliyordu. Çünkü buhran, gerginlik bu projeyle hem bu sosyal gerginlik ortadan kalkacak hem de vatandaşlarımız daha güvenli, daha sağlıklı çevrelerde ve uygun kiralarda ve uygun fiyatlarda konut alarak yaşamaya devam edecekler. Bu hakikaten bu bölgede ilk örneği yapılmıştı. 250 bin konut, şimdi 500 bin konut. Bunun örneğini 16 Şubat'ta 11 ilimizi etkileyen asrın felaketinde örneğini 304 bin konutu geçen ay Cumhurbaşkanımız teslim etmişti. Bu yılın sonuna kadar da 450 bin bağımsız bölüm teslim ederek örneği esasında dünyada ilk örnek diyebiliriz. Bu ispatlanmış oldu. Şimdi bunu bir tık daha ileri götürüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Diyor ki 500 bin sosyal konut 81 ilde.
Hocam biraz da o kentsel dönüşüme biraz vurgu yapalım. Biraz ondan bahsedelim isterim. Şimdi deprem bölgesi dediniz, bir asrın felaketi geçirdik.
Memnuniyetle.
Orada başlayan bir topyekün bir mücadele vardı aslında o yeniden dönüşüm için, yerinde dönüşüm için. Şimdi bunun ne kadar önemli olduğunu aslında deprem bölgesinde ne yazık ki kötü bir şekilde acı bir tabloyla gördük. Hep yapı stoğundan bahsediyoruz, hep dayanıklı, güçlü binalardan bahsediyoruz ve bu anlamda TOKİ'nin de belki bir kez daha altını çizmek lazım. O dönem ben de deprem bölgesinde olan muhabir arkadaşlarımla birlikte gördüğümüz tablo TOKİ binaları, yapılarının daha güçlü olduğunu ve ayakta kaldığını gördük diğer yapılara oranla. Bunda da farklı farklı teknikler uygulandığından bahsedilmişti o zaman. Şimdi bu anlamda bakılacak olduğunda o yapı stoğu ve kentsel dönüşüme nasıl etki eder ve neden önemlidir sizce bu?
Şimdi özellikle afet bölgesinde Toplu Konut İdaresi'nin Binalarında herhangi bir hasar olmamasının en büyük nedeni devletin sağlam zeminler üzerine ve perde sistemle çok yüksek katta olmayan binaları yapmasından kaynaklı. Tabii denetim ve kontrol çok önemli. Bu nedenle TOKİ binalarında olmuş afetlerde pek zayiat olmadı. Tabii özel sektörün yaptıklarında zafiyet var diyemeyiz. Onlarda da güzel örnekler var.
Kesinlikle.
Şimdi kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin veya tıkanmasının en büyük nedenlerinden biri vatandaşlarımızın kentsel dönüşüm sürecinde ekonomik nedenlerden dolayı kiraya çıkamaması, nerede oturacağım endişesi ve yüksek inşaat maliyetleri. Bizim vatandaşımız Merve Hanım pek doğduğu, büyüdüğü, yaşandığı yerden ayrılmak istemez. Yani orada bir geçmişi var, onun bir tarihi var, bir kültürü var. Bu nedenle yerinde kentsel dönüşüm çok önemli. Bu nedenle yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmaları, uygulamalarını da işte bu sosyal konutlar ayrıca bir destek verecektir. Neden? Vatandaşlarımız işte kiralık konutlarda burada oturabilecekler veya artan inşaat maliyetleri nedeniyle veya merkezde o riskli binalarda oturmak zorunda kalan vatandaşlarımız uygun fiyatlarla bu sosyal konutlardan daire alarak daha güvenli binalarda oturma şansına sahip olacaklar. Böyle de şehir merkezlerindeki kentsel dönüşümün bir nebze olsun hızlanmasının tetikleyicisi olacak.
Ya her seferinde kentsel dönüşümün altını çiziyoruz ama bir kez daha altını çizelim isterim. Şimdi özellikle İstanbul özeline baktığımız zaman Türkiye bir deprem bölgesi. Bunun sürekli olarak artık yani ilkokul birinci sınıftaki öğrenciler bile ne yazık ki bu acı tabloyla karşılaşmış ve öğrenmiş durumdalar. Türkiye bir deprem ülkesiyken İstanbul özelinde, Marmara bölgesi özelinde de bahsedersek depreme son derece hep bugün yarın, bugün yarın diye bir manzara var, bir söylem var özellikle uzmanlardan. Ne zaman olacağını bilmediğimiz, belki şu an bile olabilecek bir depremden bahsederken bu kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu aslında belki de her seferinde inatla bir kez daha vurgulamak lazım diye düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de özellikle İstanbul'da bizim karşımıza çıkan Yarısı Bizden kampanyası da vardı. Yine devletin kentsel dönüşüme vatandaşları teşvik etmesiyle özellikle o ara sokaklarda, mahallelerde yani yerinde dönüşümle yeniden daha sağlıklı, daha sağlam binalara vatandaşların geçebilmesi için. Buna dair ne söylersiniz? Yani bu kentsel dönüşüm bu kadar önemliyken şimdi bir yandan az önce siz de bahsettiniz 250 bin konutluk bir proje varken şimdi 81 ile yayılan 500 bin konutluk bir projeden bahsediyoruz. Nasıl etki eder sizce ve özellikle vatandaşlara gerçekten bir karşılık bulur mu? Vatandaş nasıl yorumlar bu durumu?
Şimdi son sorudan başlayalım. Tabii vatandaşta karşılık bulur. Çünkü dar gelirli vatandaşlarımız biraz önce bahsettiğim nedenlerden dolayı maalesef konut sahibi olamıyorlardı. Gençlerimiz olamıyordu. Gençlerimiz evlenmekten çekiniyordu. Nerede oturacağız? Yüksek fiyatlarla kiramızı nasıl ödeyeceğiz gibi.
Yapılan bu kampanyayla gençlerimizin bu endişesi ve dar gelirli vatandaşlarımızın konut edinimlerine kolaylaştırılmasının bir yolu. Yalnız şunu söyleyeceğim, teşekkür ederim bu konuya dikkat çektiniz, kentsel dönüşüm. Bakın, 3,5 yıldır mesleki hayatının 3'te 2'sini bu davaya adamış biri olarak söylediğim bir şey var. Kentsel dönüşüm bir milli güvenlik sorunudur. Neden? Şimdi terörle mücadele verdiğimiz can kayıplarının kat ve katını 1,5 dakikalık bir doğal afette verebiliriz ki. Özellikle İstanbul'a dikkat çekiyoruz. İstanbul, Türkiye ekonomisinin %43'ünü buradan sağlıyor. Sanayinin merkezi, istihdamın, lojistiğin, kültür başkenti, neredeyse finans merkezi gibi çok önemli bir şehir. Bu şehirde zamanında gerekli tedbir ve önlemleri alamadığımız takdirde İstanbul'a yardımların gelmesi bile çok zor. Bu nedenle bu tip sosyal konutların yapılması kentsel dönüşümü hızlandırabilir. Lakin sadece bu kadar geniş kapsamlı 60 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. 60 milyon. Türkiye coğrafyasının tamamı, yer bilimcilerin söylediğine göre söylüyorum, tamamı deprem riski altında. Bu nedenle mevcut yapı stoğumuzda güvenli olmadığına göre daha fazla üzülmemek için mevcut yapı stoğumuzu yenilemekten veya tedbirleri almaktan başka çaremiz yok. Bu nedenle İstanbul'da zamanında gerekli tedbir ve önlemler alınamadığı takdirde ülke ekonomisi, ülke güvenliği de ciddi risk altına girebilir. Bu nedenle kentsel dönüşümün bir milli güvenlik sorunu olduğunu ifade ediyorum. Bu kadar geniş kapsamlı ve önemli bir olayı da sadece bir bakanlığın, bir başkanlığının gayretine, toplu konut idaresinin gayretiyle kısa sürede çözebilmemiz mümkün değil. Sürece paydaşların dahil olması lazım ki nedir? Belediyeler mutlaka ve mutlaka bu sürecin içine dahil olmalı. İşte Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bu sosyal konut hamlesine belediyeler de kendi görev sorumluluk alanlarında onlar da sosyal konut üretmeliler ki kısa zamanda güvenli binalara, güvenli çevrelere ulaşalım. Evet, İstanbul'da yarısı bizden destek kampanyası kentsel dönüşümün bir nebze olsun hızlandırmış idi. Tabii sadece bu bir etken değil. 3'te 2 çoğunluk kararının %50 artı 1'e indirilmesi de önemli. Fakat burada vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bu süreçte bazı vatandaşlarımız komşularıyla anlaşamıyor. Vay 3 metrekare yerim ufaldı, odam 3-5 metrekare ufaldı. Ben de onlara diyorum ki bir gün hepimiz ebediyete intikal edeceğiz ve 2 metrekarelik yere sığacağız. Bu nedenle gerekli tedbir ve önlemleri almamız lazım. Bu fani dünyada yaşayacağımız şu sınırlı vakitte ne olur 2 metrekarelerin, 5 metrekarelerin derdine düşmeyelim. Bize emanet edileni korumakla mükellef olduğuna göre mevcut yasalar ve yönetmelikler çerçevesinde devletin yapmış olduğu bu sürece hepimiz destek verelim.
Ne olur yani o binada bir hasar olduğu zaman 6 Şubat'ta 85 milyon üzülmedik mi? Benim 85 yaşındaki nenem döşeğini sırtına yüklemiş deprem bölgesine göndermeye çalışırken böyle bir afet olduğunda tekrar alamayacak mıyız? 6 Şubat'ta 52 bin vatandaşımızı kaybettik. Hepimizin omuzlarına 130 milyar dolar mali külfet geldi. Gerekli tedbirleri zamanında alabilseydik belki bu rakamın 5'te birine şehirlerimizi renove edebilirdik. Bu kadar can kaybı olmayabilir. Ancak bakın, yarısı bizden destek kampanyası ile bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Bina yenileme yaşanmaz yerleri daha yaşanmaz bir hale getirebilir. Bakın, özellikle şehir merkezlerinden bahsediyorum. Zaten çarpık kentleşmeyle karşı karşıyayız. Altyapı artık yetmiyor. Donatı alanları eksik. Araçlar artık kaldırımlara park ediyor. Vatandaşlarımız kaldırımda yürüyemiyor. Altyapı yetersizliği. Şimdi bu nedenle özellikle kentsel dönüşümü Merve Hanım, şehirlerin daha yaşanabilir, feasible ve günümüz koşullarına ki nedir bunlar? İklim koşulları, küresel ısınma, kuraklık gibi nedenlerden dolayı alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmaları ve uzun vadeli planlama, 50 yılı, 100 yılı gözeten bir planlama anlayışıyla alan bazlı kentsel dönüşümü kısa sürede yapmak çok daha kolay. Ancak neyle yapacağız? Parasız bir şey olmuyor değil mi? Bu nedenle devletten de beklenti içinde olmadan kendi konfor alanlarımızdan feragat ederek, belki kendimiz de katkı sağlayarak kendi maliyeti kendi içinden çıkan kentsel dönüşüm uygulamalarına geçmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Nihat Hocam.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Son bir cümle rica edeceğim sizden. Özellikle şimdi elimdeki notlara baktığım zaman şunu görüyorum. Türkiye genelinde bugüne kadar 1.740.000 sosyal konut inşa edildi. 280.000 sosyal konutun da inşası devam ediyor.
Devam ediyor.
Bir yandan arkamda bu yeni projenin sloganına baktığım zaman ev sahibi Türkiye sloganını görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sizce ne ifade ediyor? Hem kentsel dönüşüm hem de bu projeler Türkiye için ne demek? Tek bir cümle rica etsem ne söylersiniz?
Yani yapılan bu sosyal konut hamlesi bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde her vatandaşımızın hakkı olduğuna göre yüksek gelir grubuna sahip olmayan vatandaşlarımıza konut edinmek zorunda. Edinmeliler. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımız bugün bu kampanyayı açıklayacak.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, sağ olun. Evet, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından tüm detayları paylaşılacak. 100 yılın sosyal konut projesiyle 500 bin sosyal konut 81 ilde inşa çalışmaları başlayacak. Bugün start verilecek çalışmanın da bu projenin de detaylarını biz de bu noktadan konuklarımızla konuşmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü bir kez daha size bırakalım anda.
Evet, Merve'ye ve konu Sayın Nihat Şen'e teşekkür ederek şimdi haber maratonumuza bir virgül koyalım. Yayınımız saat başında Nilgün Balkaç'ın sunumuyla ve işaret dilinde Bahar Gökkuş Şahin'le öğle ana haberle devam edecek efendim. Bizden ayrılmayın.